Pırasayı bu şekilde pişirdiğim zaman tadına bakan herkes tarifini ister. Hemen tarifini sizlerle de paylaşıyor. İyi seyirler diliyorum. Elimde güzelce yıkanmış 4-5 tane pırasa, 2 tane de küçük havuç var. Pırasaları ince ince doğrayarak hazırlamaya başlıyorum. Doğranmış pırasaları hemen şöyle bir kenara alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde havuçları rendeliyorum. Genişçe bir kabın içerisine pırasaları aktarıyorum. Rendelenmiş 2 tane havuç. Tam mevsimi olan sebzelerle pratik tarifler hazırlıyoruz. Diğer videolarıma da diğer tariflerime de göz atmanızı tavsiye ederim. 2 tane yumurta kullanacağım. 2 yemek kaşığı buğday unu ve hemen üzerine 2 yemek kaşığı da mısır unu kullanacağım. Mısır unu daha çıtır çıtır güzel olmasını sağlıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Yeteri miktarda tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Baharatı damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı. İşte hemen bu şekilde şipşak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Tüm malzeme iç içe geçinceye kadar karıştırıyorum. Son olarak çay kaşığının ucu ile hamur kabartma tozunu da ekledikten sonra 26 santimlik tava kullanıyorum. Tavayı yine sıvı yağ ile her tarafını güzelce yağlıyorum. Tavanın içerisine hazırlamış olduğum pırasa harcını döküyorum. Kaşığın arka yüzüyle güzelce şöyle tavanın şeklini alacak şekilde bastırdıktan sonra orta ateşte altı ve üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Hemen şöyle kontrol edeceğim. Tavanın içerisinde sallanmaya başladıysa alt tarafı kızarmış demektir. Hemen üst tarafında pişmesini sağlayacağım. Ters çevirerek yine tavanın içerisine aktarıyorum. Çok lezzetli, sanki pırasalı börek yiyormuş hissine kapılacaksınız. Servis tabağının içerisine alıyorum. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz.
Hemen bir dilim şöyle çıkararak servis tabağının içerisine alıyorum. Yoğurtla birlikte servis yapmanızı öneririm. Tariflerimi deniyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Afiyet, şifa olsun.